Beşiktaş'a gideceğiz. Beşiktaş Çırağan Caddesi'nde kesilen o çınar ağaçlarını hatırlarsınız. 112 ağacın kesilmesine tepkiler sürüyor. Hatırlayacaksınız, kansere yakalandı denilerek kökünden kesilmişti 200 yıllık o çınarlar. İç sızlatan anların görüntülerini ekrana getireceğiz şimdi ama her şey bir yana acaba kurtarılabilir miydi sorusu günlerdir herkesin aklında. İşin uzmanları bakın neler söylüyor.
Öldürmek kolaydır, yaşatmak zordur. Onlar kolay olanı seçtiler.
Çok eskiydi hakikaten.
Önemli olan ağaçları sonuna kadar nasıl yaşatabiliriz?
Çuvalların altı beton, beton görünmesin diye vatandaşlar tarafından fark edilmesin diye torba, çuvallarla üzerini kapatmışlar.
112 çınar ağacı kansere yakalandı denilerek kesildi. Çırağan Caddesi'ndeki kıyımın görüntüleri ortaya çıktı. Vicdanlar bir kez daha sızladı.
Bunların bir şekilde korunması lazım. Yani daha uzun süre bunları nasıl yaşatabiliriz? Bunlarla ilgili çalışmalar yapılması lazım.
Yaklaşık 200 yıllık çınarlar hastalandıkları gerekçesiyle kesilmiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne birçok kesimden tepki yağmıştı.
Duvar açılsın da reklam yeri de açılsın diye ağaçları maalesef kesmişler.
Çırağan Caddesi'nde kesilen tarihi 112 çınarla ilgili tartışmalar devam ediyor. Kesilen ağaçların bir kısmının yerine yenileri dikildi ama bir kısmının yerinde ise hala ağaç yok. İddiaların bir kısmı da ağaçlara gereken bakımın yapılmadığı, özen gösterilmediği için de kesilmek zorunda kalındığı yönünde. Belediye eğer o ağaçlar kesilmeseydi diğer ağaçlara da hastalık bulaşacaktı diyerek savunmaya geçmişti. Tartışmanın yankıları sürerken akıllarda şu soru belirdi. Acaba asırlık çınar ağaçları kökünden kesilmeden de kurtarılabilir miydi?
Buradaki kovukluğu kapatarak burada yağmur yağış içeri girdiği zaman dolayısıyla mantar sporları da buradan içeri girip bu nemli ortamda tutunup devrilmesine, yıkılmasına sebep oluyor.
Böyle bir durumda yaşlı ağaçların kovuğunun kapatılıp bakım yapılması gerekiyor. Bu sayede kesilmenin önüne geçilebiliyor ve bir çınar ağacı böylece 300 yıl yaşayabiliyor. Uzmanlar yaşlı ya da çürümeye yüz tutmuş ağaçların mümkün olduğu kadar uzun yaşatılmasından yana. İşte bakın burada olduğu gibi metal halatlarla devrilmek üzere olan kökü çürüyen ağaçlar varlığını koruyabilir.
Halatlarla bağlayarak bunun devrilmesini önlemek.
Bütün ağaçlara uygulanabilir mi?
Tabii
Mesela çınar ağacına, yaşlı bir çınar ağacına.
bütün ağaçlara uygulanabilir.
Mesela bir ağaç yaralıysa eğer kendini budandıktan sonra onarabiliyor. Tıpkı burada olduğu gibi. Mesela burası iyileşmiş bir bölge değil mi hocam?
Budamalardan sonra ağacın kendisi kendi yaralarını kapattığının örneği. Burada da daha sonraki kesilen budamalarda kapatma başlamış ama henüz tamamlanmamış.